Yengem vallahi senden Allah razı olsun ha. Yani şu kahvaltı için şimdi ağama kalsa hiç bu çocuk yalnız mı? Ona bir kahvaltıya getirelim. Çay, simit falan nereye kadar? Yok ama.
Burada da çay simit. Ha işte simit, ha çay.
Ağam ama donatmış ya yengem.
Bizim 40 yılda bir kahvaltı yapıyoruz biz de. Normal rutinimiz bizim şu. Aynı anda kalkıyoruz. Aynı anda kapının önüne çıkıyoruz. Aynı anda dalaşmaya başlıyoruz. İlk dalaş. Laf meclisten dışarı. Ondan sonra hayatlarımıza devam ediyoruz. Rutin bu.
Yani öyle deme ağam. Yengem donatmış şimdi masayı. Ama şimdi siz ayrı ayrı odalarda kalırsanız siz daha çok dalaşırsınız yani.
Ya Bercim sen sabah sabah pek bir konuşuyorsun sanki ha? Gel de yengene yardım et de işim kolaylaşsın hadi canım.
Geleyim yenge. Ne yapayım?
Gel şu ekmeği doğru az benim başım dönüyor. Şu şeyi alayım da Dur pekmez getireceğim size.
İyi misin?
Ben getireyim senin başını.
Yo yo ben hallederim şimdi.
Geleyim mi?
Yok.
Ağam. Ayrı ayrı odaları falan dedim ya. Ayıp oldu mu biraz fazla mı?
Yok. Seni sever. Ne oldu? Songül. Ayaklarını düzelt. 1, 2, 3. Çarpmış. Songül.
Terleyelim hamama gidelim. Koşalım koşalım. Terleyelim. Hamama gidelim saat. Koşalım koşalım. Terleyelim saat. Hamama gidelim saat. Ya. Ya şaka öyle yapılmaz, böyle yapılır. O halının içine sardığınız vakitleri unuttum mu sanıyorsunuz? Alın işte intikam. Ya intikam işte soğuk gelen bir yemektir, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Şaka böyle yapılır. Tamam. Tamam. Aa, <laughs> abartmayın, saçmalama ya ver. Aa, bana surat yapıyor. Sade. Ne var şurada iki... Tamam biraz abarttım. Pekmez kafamdaki pekmez, baksana pekmez. Ne? Ama ben orada pekmez alıyorum diye çıkınca belki anlarsınız diye ben şey yaptım. Ay siz korktunuz. Hmm. Tamam tamam ya tamam aa, siz yaptınız şaka, ben yapayım şaka diye olsun, ben son bana geldi sıra diye ben yapayım dedim. Tamam aa, tamam tamam yapmayız bir daha, olur biter.
Menengiç içer misin?
İçerim ağam.
Ama tamam ben vallahi bak böyle bir tamam böyle bir şaka yok artık. Tamam tamam şaka yapmayacağım. Sadi.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğaçlama.
Gel umudum ölmeden hatırla.